Artık bizim sözümüz de muteber söz Şahin Ağa. Onların bir sözü varsa bizim de bir sözümüz var. Çakır'ın başı gövdesindeyse başının üstünde de abileri var, büyükleri var. Her şey yerinde ağır, yerinde güzel.
كام سنة وأنا وبحبك أنا، من كام سنة وأنا وبحبك أنا، لا بتتكلمي ولا بتسلمي، لا بتتكلمي ولا بتسلمي، ليه كل يومين بلاقيكي بحال ده أنا ميال. من كام سنة وأنا وبحبك أنا، من كام سنة وأنا وبحبك أنا، لا بتتكلمي ولا بتسلمي، لا بتتكلمي ولا بتسلمي، ليه كل يومين بلاقيكي بحال ده أنا ميال.
Hani? On numara aşk cinayetiydi. Ulan Abidin. Ama kabahat bende. Ona kadar saymayı bilmeyen adamın lafına inanırsan olacağı bu. Ulan Abidin, ömrüm senin hatalarını telafi etmekle geçti. Ulan senin yüzünden sinir hastası oldum be!
Allah korusun abi.
Bir kere de sen koru lan. Bir kere de sen koru.
Tövbe de abi.
Müslümanlığı niye seviyorum biliyor musun Abidin?
Müslüman olduğumuz için abi.
Oğlum o doğuştan. İmanın temeli nedir biliyor musun abi?
Namaz abi.
Aferin Abidin. Peki namaz kılmak için ne lazım?
Seccadeyle takke.
كام سنة وأنا وبحبك أنا، من كام سنة وأنا وبحبك أنا، لا بتتكلمي ولا بتسلمي، لا بتتكلمي ولا بتسلمي، ليه كل يومين بلاقيكي بحال ده أنا ميال. من كام سنة وأنا وبحبك أنا، من كام سنة وانا ميال ميال وفي حبك أنا مشغول البال، لا بتتكلمي ولا بتسلمي، لا بتتكلمي ولا بتسلمي، ليه كل يومين بلاقيكي بحال ده أنا ميال ميال ميال.
Ha bir de tesbih. O nasılsa cebimizde var diye şey yapmadım.
Abdestsiz.
Biz ölümden korkuyu sübyan koğuşunda bıraktık Çakır kardeş. Ne kılıçtan çekiniriz, ne toptan, ne gürzden.
Namaz için abdest almak lazım. Abdest için temizlik lazım. Temizlik imandan gelir Abidin. O Erdal pisliği serseri mayın gibi sokaklarda dolaşıyor. Olmadık bir yerde patlamadan git bul, imha et. Temiz iş yap. Abdestini göreyim.
Emredersin abi. Başka bir isteğin var mı?
Bana mutluluğun resmini çizebilir misin Abidin?
Abi ben sanat okulu mezunuyum. Teknik resim çizerim.
Çizmeyeyim lan Abidin, çizmeyeyim. Şura!
Orhan!
Efendim abi.
Birileri arkamızdan kuyu kazıyor Orhan. Bizden habersiz silah işi yapıyor.
Kimse cesaret edemez buna abi.
Etmiş işte Orhan! Birileri yatağa düştük diye toprağa düştük zannetmiş Orhan.
Niye başkasına güvensinler ki?
Lazia'nın gemisi batmaz. Ama takip edilir. Bu gemi belirsiz Orhan. Lazia bile kimin gemisidir bilmiyor. Doğru zamanda doğru iş yapıyorlar. Ama yanlış adama yanlış yapıyorlar.
Kuştan korkan darı ekmez. Ekse de korkuluk dikmez.
MİTO'ya gittiğini anlamadın mı? Sibop!
Stand up, everybody, look alive. Say, come on, come on, come on. We're gonna get it now. Hands up if you're ready for a fight. Say, come on, come on, come on. We're gonna win now. I don't need you to believe in me. I know how Change my destiny. Sit down, about to rewrite our history, rewrite our history, rewrite our history. We can change the whole world, gonna take it over, gonna start it over. Don't you know what we could be? A new beginning, fighting till we're winning. Tell me that you're in it. Don't you wanna be a superhero, a superhero, superhero? Don't you wanna be a superhero, a superhero, a superhero? Anybody could be, anybody could be, anybody could be. Rip it off, show the symbol on your chest. Say, come on and show the world who you really are. It's not enough to be better than the rest. Gotta take it to the top and make yourself a superstar. You don't need them to believe in you. Get your mission unlocked and see it through. You've got all the power you need in you, power you need in you, power you need in you. We can change the whole world, gonna take it over, gonna start it over. Don't you know what we could be? A new beginning, fighting to a winning. Tell me that you're in it. Don't you wanna be a superhero, a superhero, superhero? Don't you wanna be a superhero, a superhero, a superhero? Anybody could be.
Ben Sonic. Al sana patlama.
We can change the whole world, gonna take it over, gonna start it over. Don't you know what we could be? A new beginning, fighting to a winning. Tell me that you're in it. Don't you wanna be a superhero, a superhero, superhero? Don't you wanna be a superhero, a superhero, superhero? Anybody could be. Can change the whole world, gonna take it over, gonna start it over. Don't you know what we could be? A new beginning, fighting to a winning. Tell me that you're in it. Don't you wanna be a superhero, a superhero, superhero? Don't you wanna be a superhero, a superhero, superhero? Anybody could be.
Kurt ovaya inip havaya pus çöktüğünde, kurt değil kurda attığı adama bile güvenmez.